Güzel bir <clears throat> Pisagor sorusu, üçgen sorusu. Kafa karıştırıcı bir soru. Hemen başlayalım, yapalım. Çözülmeyen soru kalmasın. Evet, ne diyor? Bir aracın arkasındaki sensör araç geri giderken sensörün bir cisme olan uzaklığına göre ötmektedir. Başlangıçta şekil 1'deki gibi arkasındaki çiçekliğe dik konumda duran, bakın şu çiçeklik şu arkadaşlar. Çiçeklik şurası, kırmızıyla yapalım. Biz buraya A noktası diyelim arkadaşlar. Ne diyor? Çiçekliğin önündeki çubuk arasında mesafe 150 santimetredir. Başlangıçta 150 santimetre sensörle çiçeklik arası A noktası arası. Daha sonra araç doğrultusunu değiştirmeden 40 santimetre geri gittiğinde sensör ötmeye başladığı için durmuştur. Şekil 2'deki mesafe A noktasının yine aracın sensörüne olan mesafesi nedir arkadaşlar? 130 santimetre. Bakın buradan ikinci şekilden biz doğrultuyu görebiliyoruz. Bakın doğrultu şurada, şurada bir 90 derecelik açı var. Biraz zor görünüyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın 90 derecelik açıyı da görelim orada. Soruda bize bunu vermesi lazım. Evet. Sonra arkadaşlar ne demiş? Doğrultu bu olduğuna göre burada da aynı doğrultuyu çiziyorum arkadaşlar. Burada şunu bileceğiz. Bakın burada aracın şu doğrultunun araçla kesiştiği nokta her iki durumda da aynı yer olmalı. Çünkü aynı doğrultuda gidip geliyorsa aynı yer olmalı arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bu önemli. Sonra ne demiş? Buna göre son durumda çubuğun aracı olan uzaklığı kaç birimdir? Uzaklığı bulurken tabii ki en kısa yol, yani şu dik kenarı istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar bakın burada şunu iyi bileceğiz. Şimdi aracımızı şöyle çiziyorum. Şu aracımız olsun. Şurası sensörün bulunduğu yer olsun. Şurası da doğrultudaki o çizgimizin, o doğrumuzun, şu doğrumuzun araca kestiği nokta olsun. Bakın arkadaşlar şu uzaklık araç nerede olursa olsun aynı doğrultuda ilerleyip geri gittiğine göre araç nerede olursa olsun arkadaşlar aynıdır. Yani bu uzaklık, aradaki uzaklık değişmez. O halde şimdi şuna bakalım. Şimdi birinci konumu çizelim arkadaşlar. Birinci konumda A noktasını çiziyorum. A noktasını koydum. Bakın doğrultuyu yaptım önce. Doğrultuyu yaptım. Şimdi şu 150 metrelik yolumuzu yaptım. 150 santimetrelik ve aracımızı çizeceğim arkadaşlar. Şimdi aracımız da şu olsun. Aracımız da şu. Şurası sensörün olduğu nokta, şurası doğrultunun aracımızı kestiği nokta. Şu uzaklığa arkadaşlar Y deyip şu uzaklığa ise birinci konumda aracın A noktasına olan uzaklığına da X dedim. Şimdi ikinci konumu çiziyorum arkadaşlar. İkinci konumda yine A noktasını yapıyorum arkadaşlar. Bakın yine aynı doğrultudaydı. Doğrultuyu çiziyorum ve aracın sensörü olan uzaklığını çiziyorum. Aracımızı çizeceğim şimdi. Evet, aracımızı çizdik. Şimdi arkadaşlar bakın şu nokta Sensörün olduğu nokta, şurada doğrultunun kestiği nokta. Burası yine nedir? Y'dir. Çünkü sabittir, değişmezdir. Sensörün yeri değişmiyor. Aracın A noktasına doğrultu, aynı doğrultuda gidip geldiğinden o kesen dik olan yer de değişmiyor. Şuralar 90 derece. O halde Y aynı Y'dir. Şurası ne oldu? Araç 40 metre geri geldi. Doğru mu? 40 santimetre geri geldi. Geri geldi. O halde arkadaşlar başlangıçta x'ti. Şimdi ne oldu? X eksi 40 oldu. Şurası da nedir arkadaşlar? 130 santimetredir. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın birinciden hemen Pisagor bağıntımızı yazalım. Neydi Pisagor bağıntımız? Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Yani x kare artı, bakın burası y'ydi, y kare eşittir 150'nin karesi, doğru mu? Yani x kare artı y kare eşittir 150'nin karesi nedir? 15'in karesi 225. 2 0 attığımız zaman bulduk diyoruz. Şimdi arkadaşlar ikincideki Pisagor'umuzu yazalım. Yine dik kenarların karelerinin toplamı, yani x eksi 40'ın karesi artı y kare eşittir 130'un karesi. O da nedir arkadaşlar? 130'un karesi 169'a 2 0 attığımız zaman 16.900'dür. 130'un karesi. Şimdi arkadaşlar şu kısmı açalım. Bakın şu kısmı açalım. Neydi arkadaşlar? Bakın parantez kare. Parantez karede neydi? Birincinin karesi x kare. Eksi birinci ile ikincinin iki katı çarpımının iki katı. Bakın arada eksi olduğundan eksi koydum. Çarpımların iki katı 40x 2 çarpıyla çarparsak 80x oldu mu? Artı ikincinin karesi 40'ın karesi arkadaşlar nedir? 1600'dür. Artı y kare eşittir 16.900 eder. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şuradaki bakın iki bilinmeyenli bir denklemimiz vardı. Burada da iki bilinmeyenli bir denklemimiz vardı. Kuralımız zaten neydi arkadaşlar? Eğer iki bilinmeyenli denklemimiz varsa iki tane denklem elde etmemiz lazım bunlarla ilgili. Biz elde ettik mi? Elde ettik. O halde birini diğerinin yerine yazabiliriz veya alt alta toplayabiliriz. Birini diğerinin yerine yazmaya çalışalım. Bize neyi soruyor? En son uzaklığı soruyor. Yani şuradaki x eksi 40'ı soruyor. Yani x'i bulsak yetiyor. O halde y'yi x cinsinden yazacağım arkadaşlar. Y kare nedir? 22.500 eksi x karedir. Doğru mu? Tamam. O zaman şimdi y kare yerine bunu yazacağım. Şimdi yazıyorum arkadaşlar burada. Tekrar denklemi yazıyorum. X kareyi yazdım. Eksi 80x'i yazdım. Artı 1600'ü yazdım. Artı. Şimdi ne yazacağım? Y kare yerine 22.500 eksi x kareyi yazdım mı arkadaşlar? Eşittir 16.900. Şimdi arkadaşlar bakın şu x kare ile şu x kare gitti mi? 1 artı 1 eksi gitti. Şimdi burada ne oldu? Eksi 80x kare kaldı. Bunu eşitliğin karşısına attım. Artı 80x oldu. Şimdi arkadaşlar burada ne oldu? 1600 22.500 oldu. 1600 Artı 22.500. Bakın karşıdaki 16.900 bu tarafa eksi diye geçti. 16.900 diye yazdım arkadaşlar. Bu işlemi yaparsam şimdi 22.500 artı 1600 yapıyorum arkadaşlar. Ne eder? Topluyoruz. 0, 0, 11 elde var. 1, 2, 1 daha 3. 1 de eldeydi 4. 24.100. 24.100'den 16.900'ü çıkaracağım arkadaşlar. Çıkarıyorum. 0, 0, 10'dan 9, 1'den 9 çıkmaz. 10'dan çıktı. 1, 2 kaldı. Burası 3 kaldı. 10'dan 6, 4, 3, 7 oldu arkadaşlar. 1'den çıktı 0. Yani 7200 kaldı. O halde yazıyorum. 7200 eşitmiş 80x arkadaşlar. O halde x nedir arkadaşlar? X eşittir 7200 bölü 80'dir. Şöyle yaptığımız zaman ne çıktı arkadaşlar? 72'yi 8'e bölersek 90 mı çıkıyor? 9, bir 0 koyduk 90. 90 santimetre neymiş? X'imizin değeri imiş. 90 santimetre x'imizin değeriymiş. Arkadaşlar bize neyi soruyordu? X eksi 40'ı. Niye? Son durumdaki, yani şu kısmı soruyor. Burada neydi arkadaşlar? X eksi 40'tı. X'imiz 90, 90 eksi 40 eşittir. Son durumda 50 santimetredir. Şimdi burada kritik nokta nedir arkadaşlar? Burada kritik nokta şudur. Biz şuradaki Pisagor'dan üçgeni yazdık mı? Birinci durumdaki Pisagor'u yazdık mı? Bu yazdığımız zaman iki bilinmeyen var mı? Var. Bizim burada bilinmeyenleri bulmamız için mutlaka bir denklem daha yazmamız lazım. Bunu bileceğiz. Bir bilinmeyen varsa bir denklem işimizi görür. İki bilinmeyen varsa iki denklem yazmamız lazım. İkinci denklemi de ikinci durumdan yazdık. Sonra ne yaptık? Denklemleri birbiriyle ilişkilendirdik. İki yöntem var. Ya birini diğerinin cinsinden yazma, yani y kareyi x kare cinsinden yazdık. Sonra yerine yerleştirdik burada arkadaşlar. Bakın y kare yazdığım yere şuraya bunu yazdım. Ya da ne yapacağız? Alt alta toplayacağız. Bu yöntemle bu işi hallettik arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim bu tarz sorularda, denklem sorularında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çözülmeyen soru kalmasın.